Anne! Anne, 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 anne.
Ben anne oldum. Annemiş annesi. Buradaymış. Aman ya aman, cillo gibi olmuş. Tuttum, tuttum. Ay, yapmayın, yapmayın. Ya, kerata yalamayın. <laughs> Hey, ışırmak yok. Ayıp. Ya, yapmayın, özür dilerim, özür dilerim. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Ağlamayın ama. Neden hala ağlıyorsunuz? Aç mısınız? Belki de karnınız acıkmıştır. Oh, ne yapacağımı biliyorum. Piş, piş, canavar buraya gelmiş. Bebeklerin canı süt istemiş. Peki neredeymiş? Memiş. Ben seni dişi sandım, o şey miydi?